Konya'da şiddet mağduru kadınlar basın toplantısı düzenleyerek Başbakan Erdoğan'a yardım çağrısında bulundu. Şefkat Der'e bağlı kadın sığınma evinde kalan kadınlar sığınma evlerinin sayısının artırılmasını ve töre korkusuyla evden kaçan kadınların korunmasını istiyor.
Konya'da Şefkat Der'e bağlı olarak faaliyet gösteren kadın sığınma evinin sakinleri kendileri için değil, yardıma muhtaç diğer kadınlar için seslerini duyurmaya çalıştı.
Polise gittim, polis kabul etmedi. Çocuk yurduna gittim, orası kabul etmedi ve ben o bir geceyi sokakta geçirdim. Çocuğumla, yağmurun altında. Bilmiyorum yani. Başbakanımıza sesleniyorum, yardım etsin. Benim gibi binlerce anne var sokakta, çocuklar var.
Kadınlar düzenledikleri basın toplantısında Türkiye'de şiddet gören ve töreden kaçan yüzlerce kadın olduğuna dikkat çekti. Başbakan Erdoğan'a yardım çağrısında bulunan kadınlar sığınma evlerinin sayısının artırılmasını istedi.
Hükümet yani böyle yerler açsın.
Eşiniz ne yapıyordu?
Yardım etmesin. Eşim işkence yapıyordu. Çocuklarımı ceyrana veriyordu.
Kadınlar adına açıklama yapan Şefkat Der Genel Başkanı Hayrettin Bulan, sığınma evinde çocuklarıyla birlikte 150 kadının kaldığını ancak 1500 kadının kendilerinden yardım beklediğini söyledi.
İstanbul dahil olmak üzere 81 vilayetimizden 1500'ün üzerinde kadın ve genç kız acilen imdat çağrısında, kurtarın çağrısında bulundular.
Türkiye'de sayıları 20'yi geçmeyen sığınma evlerinin toplam kapasitesinin 450 civarında olduğunu belirten Bulan, bu tür oluşumlar desteklenerek şiddet gören kadınlar için tüm illerde koruma tedbirlerinin arttırılmasını istedi.
Bir tanesi var orada, Mine Hanım var, o biraz diğerleri.
19 yıllık Karadeniz Sahil Yolu projesinde artık son aşamaya gelindi. Bayındırlık Bakanı Faruk Nafiz Özak yolun